Sürpriz yumurtalarım var.
O ikisini mi satıyorsun sadece?
Evet.
İşte yumurta.
Rüzgar bu ne?
Gel vatandaş gel.
Anne gördün mü? Sürpriz yumurta satıyorlar.
Gördüm oğlum, hadi gel gidip bakalım.
Yumurtacı amca bir yumurta kaç lira?
50 kuruş.
50 kuruş mu?
Ne kadar?
50 kuruş.
Anne gördün mü? 50 kuruşmuş, çok ucuz. Yumurtacı amca, yumurtacı amca bunlar neden bu kadar ucuz?
Çocuklar sevinsin diye bunları koydum. Sürpriz yumurtalarım var. Gel vatandaş gel.
Anneciğim hiç param kalmamış. Ben şimdi ne yapacağım?
Git bir sor, belki sana parasız verir amca. Hadi.
Amca. Amca benim hiç param kalmadı. Bana bedava verir misin?
Rüzgar annen de mi para yok.
Maalesef yumurtacı amca, bende de para yok. Sen bize onları bedava verebilir misin?
Hayır, veremem yumurtaları.
Parasız vermez misin?
Evet.
Tamam amca, o zaman çok teşekkür ederiz.
Anne ben çok üzgünüm.
Çabuk git babandan iste de gel hadi oğlum. Koş koş koş. Koş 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 koş. Buldun mu oğlum?
Anne buldum ama 1 lira. 2 tane alabiliriz.
Tamam hadi alalım.
Zaten amca, yumurtacı amca. Ben sana 1 lira vereyim, sen bana bu ikisini ver.
Hayır. Bunları veremem. Bunu ikisini alacaksın.
Hangi ikisi? Şu ikisini mi alacağız?
Evet.
O ikisini mi satıyorsun sadece?
Evet.
Tamam anneciğim, ben alıyorum yumurtaları.
Hadi alalım oğlum.
Ben yumurtalarımı alayım şöyle. Anne bu işte bir gariplik var. Bu yumurtalar çok ağır. Hemen açalım bakalım bence.
Allah Allah. Hadi bakalım.
İşte yumurta.
Rüzgar bu ne?
Anne bu yenmez. Bununla kek yapılır.
İnanmıyorum, bizi kandırdı. Doğru oraya gidiyoruz. Koş Rüzgar. Aa, yumurtacı kaçmış Rüzgar. Ah, neredeyse bul onu. Koş oğlum.
<laughs>
Yakala oğlum, yakala yakala yakala. Sen bize nasıl satarsın onları?
Anne ben kimseyi kandırmayacağım. Söz veriyorum.